Merhaba sevgili öğrenci, bu karekök sorularda karekök denklem sorusu bu. Küp kök x artı 6'nın küpü eşittir 2 denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi burada daha önceki videolarımda da söyledim. Kök derecelerinin tekliği çiftliği önem taşıyor burada. Kök dereceleri eğer tek sayı taban üstlü ifadenin üstü de tek sayı ise bunlar kök dışına olduğu gibi çıkar. Yani x artı 6 x artı 6 eşittir 2 olarak çıkar. Yani burada herhangi bir değişiklik olmaz. Dolayısıyla bu denklemin çözümü bizim sorumuzun cevabı olacaktır. Diğer tarafa eksi olarak geçecek. Evet. X eşittir eksi 4. Doğru cevap B seçeneğidir. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.